Evet arkadaşlar, spora gidiyorum. Kamerayı açtım. Umarım şu anda kaydediyordur. Queen eşliğinde. Bakalım göreceğiz. Biraz kısayım. Biraz daha. Bu arada çok mutluyum. Neden çok mutluyum? Çin'den sipariş verdiğim Rhino Walk marka çantalarım, yan iki çantam geldi. Çantalar inanın şu anda hepsi burada komda on dört bin lira arkadaşlar. Ben söyleyeceğim hadi. Bu kadar da olmaz. Alibaba sitesinden dört bin liraya aldım. Yani bu kadar, bu kadar fark olur mu arkadaşlar? Yani aynı ürünü ben dört bin liraya alıyorum. Yani on bin lira ne demek ya? Türkiye'ye bunu ithal ediyorsun. Bir üründe on bin lira fark koyuyorsun. Vergisiydi, şuydu, buydu, dükkan kirasıydı, eleman çalıştırmaydı. Bu kadar fark olur mu ya? İnsanlar dört bin liralık, belki iki bin liralık bir malzemeyi on dört bin liraya alıyorlar. on dört bin liraya almak zorunda kalıyorlar daha doğrusu. Yani geldi isyan etme yani. Ama arkadaşlar tavsiye ediyorum. Motor malzemelerinde A'dan Z'ye araştırmadan alışveriş yapmayın arkadaşlar.
Evet. Bütün Türkiye'deki siteleri kontrol edin. Bütün motosiklet mağazalarını kontrol edin. Artı yurt dışındaki siteleri de kontrol edin arkadaşlar. Şimdi ben eğer Alibaba sitesine bakmasaydım on dört bin liralık ürünü dört bin liraya alamazdım. Yani on dört bin liraya almak zorundaydım. Zaten on dört bin lira almak zorunda kalsaydım almazdım da başka bir alternatif bakardım. Neden biz motosiklet ürünlerine fahiş fiyatla sahip oluyoruz? Yani neden bu duruma, bu durumda bırakılıyoruz? İnsanlar yurt dışına gidiyorlar, Yunanistan'a gidiyorlar, İtalya'ya gidiyorlar gezmeye. Gidiyorlar oralardan motosiklet malzemeleri alıyorlar, mont alıyorlar, kask alıyorlar. Yani düşünün, bütün motosiklet mağazaları Ankara'da olsun, bilhassa İstanbul'da bu şekilde yurt dışındaki mağazalardan dört bin liralık malı getirip Türkiye'de on dört, on dört bin liraya satıyorlar demek ki. Yani yazık, günah değil mi ya? İnsanların alım gücü zaten yerlerde sürünüyor Türkiye'de. Ve Avrupa'daki insan bizden daha ucuz alıyor. Bizden alım gücü daha iyi, daha yüksek. Büyük bir adaletsizlik var, büyük bir vicdansızlık var bu işte. Konu gerçekten de üzerinde durulması gereken bir konu arkadaşlar. Evet. Neyse. Bu konuyu da umarım doğru bir dille bilgilerinize sunmuşumdur.
Bu arada beni bir mutlu eden diğer bir konuda implant tedavim sona erdi. Ağzımda şu anda iki tane implant var. Dört tane protez var arkadaşlar. Oldukça rengi güzel oldu. Şimdi tabii bir, bir müddet alışmam gerekiyor. Alıştıktan sonra her iki tarafta da yemek yiyebileceğim. Bu da aslında bir başka ızdırap veren bir konu. Bir emekli olarak bu tedaviyi yaptırmak için Hacettepe Üniversitesi'ne gidiyorum. Hacettepe Üniversitesi'nde yaptırıyorum. Bütün vatandaşlara açık olması gereken bir hastane ama kolay kolay herkes gidemiyor. Bir tanıdığınız varsa gidemiyorsunuz yani. Orada sıra alamıyorsunuz. Neyse, bu iki implant dört protezin bana maliyeti tam tamına otuz bin lira arkadaşlar. Yani düşünün. Bunu bir sıradan bir emekli vatandaş bu tedaviyi yaptırabilir mi otuz bin liraya? Adam on beş bin lira alıyor, on altı bin lira alıyor. Yani nasıl yaptırsın? Yani devlet burada nasıl böyle bir uygulama yapabiliyor? Kendi hastanesinde, yani baktım ya, hastaneden parayı ödedikten sonra çıktım. Acaba dedim yanılıyor muyum? Yani bu devletin hastanesi değil de özel bir hastane mi acaba? Ya devlet hastanesi diyor arkadaşlar. Yani orada çalışan doktorlar, hastane, mekan hepsi devletin ama implant malzemesi olsun, protez malzemesi olsun hastane tarafından dışarıda yaptırılıyor. Ne anladım ben bu işten? Neden tamamını sen hastane olarak gerçekleştirmiyorsun? Yani ve neden bir fahiş fiyat uyguluyorsun? Neyse arkadaşlar, bu da böyle rahatsız edici bir konu, burada kapatıyorum. Spora geldim.